Tök ya. Yok lan sen nereye gidirsen tök tamam.
Abi zaten öyle.
Gene yok mu ya bir tane böyle yok.
Ya ağlar baba senin fırını böyle hızlı yapamadık ha.
Ne abi?
Fırını. Böyle hızlı yapamadık.
He, ha buradan geldim çarpacak mı yedim? Lan oğlum!
Harcımız yeter mi?
Lan nereye gitti abi gene? Lüzumsuz işlerle uğraşsan gel!
Seç oğlum seç.
Al orada küre gene.
E gel arabayı
Müslümanlar İstanbul'dan gelip de
Bırak al bırak.
da şey.
burada ne diyor? Seç.
Al kürek bırak. Güzel amca çal diye.
Ne kürece gelir ne arabaya gelir, ben bunları hiçbir şey anlamadım.
Ya hani ya?
Ha?
Ya koya sen oranı yakasın kardeş. Oraya bak ya. Bana mala verin de orayı sıyırsın.
Az kaldı zaten ya, az kaldı. Orada çabuk çabuk.
Bir şey demiyor, gel arabaya gel diyor, gelmiyor.
Zaten yağmur yağacak, yağmur yağacak zaten.
Kürece gel, gelmiyor.
Yağmuru da bir keser.
Yanaş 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 yanaş.
Ama ne güzel oldu. On tane de şey getirdi. Ya yetmezler mi yahu yapana, yaptırana, sebep olana. Ya bir aburaya gelen bir adam elini açtığı zaman bütün bir aburda bir katkısı olanın tümünü.
Soğuk bir şey almasaydın sen
Ne? Soğuk bir şey? He. Tamam soğuk şey. Mücahit al da gel.
İmran hadi İmran.
Çalışmayanı niye çekiyorsun? Çalışmayanı niye çekiyorsun? He?
Şş.
Yaklaşma ama.
Kamera, kamera çekiyorum kamera.
Bu, bu, bu çalışmıyor.
Dur Avni abi.
Bu bunda su mu getirir?
Su getiririm.
Bu da su get. Dükkandan getirir.
O konuş.
Kola aldım, size kola alın.
Sen kolaları fant.
Tamam kardeş.
Daha git git.
Sen kolaları al gel Avni abi.
Ben gideyim size kola sarı kırmızı ne istiyorsanız.
Sarı sarı.
Sarı, bir sarı bir kırmızı. Bir sarı bir kırmızı.
Tamam. Şey, kolayla fanta al, öbürler ben aldım. Fanta hangisi?
He bir kola tamam.
Al fanta yazan. Lan böyle büyük alacağım oğlum.
Bir sarı bir kırmızı. Tamam. Tamam kardeş.
Tamam iyi hangisi onlara.
Sen sen onu getir, bir de ayrıyeten resmini çekeceğim senin Avni abi.
Tamam bardak getirin mi?
Getirirken bardak da var onlarda.
Bardak da getir.
Bardak da var onlarda.
Tamam. Orada var bardaklar. Hep bardak.
Tamam. Ya senin dükkan açık mı? He he. Bir sarı bir kırmızı.
Şunu şöyle tut Zafer, ben de gireyim kameranın içine. Tam öyle tut ki sesi kapatma. Şöyle.
Aferin
Benim batacağım o yok.
Yo yo basılı zaten çekiyor şu an.
afiyet olsun.
Ha. Çek sağa solu da biraz sen dolan.
Çekilir çekilir.
Tamam abi, abi arkadan geçiyor.
Yıldıray.
Ulan aferin kırpı.
Ya şuraya bu tarafa
Kamerayı kime doğru diyorsa öyle bir
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Çektim, çekirem. Çekirem, çekirem, aferin. Çalışın, çalışın, aferin. Allah razı olsun.
Ağır Ya.
Ya ya orayı da yap abi ya.
Ağır ya bir çorba daha haş yapak he.
Oradan siz bunu Haydi.
Zafer röportaj vereyim mi?
Ver, ver.
Ne?
Ver tabi. Hele de bu köyler hakkında ver.
Vallahi köylülerimiz Allah için yani duyarlı vatandaşlar, Mücahit Danayan başta olmak üzere. Oysa yüzüğü çevir Mücahit Danayan o tarafı. Sayın Muhtar gel, gel.
Bir ya yapanı yaptıranı senin
Getir Zafer. Evet. Sayın Başkan, değerli üyeler, muhtarımız başta olmak üzere tüm köylülerimize teşekkür ediyoruz çalışmalarından, katkılarından dolayı.
He. Ya.
Sayın muhtarımız bize çok yardımcı oldu. Ağlar Baba Battal, Vahdettin Battal, Yusuf Yusuf Durak, gel ki İstanbul'u kendileri ama.
Adam içine.
He.
Devamlı burada.
Onları sayma.
He, sürekli
Onları sayma, bunları say.
bunları sayma.
Yıldıray, Murat,
Semih,
Semih, İlyas Kandal,
İlyas Sayın Başkan, o da bayağı bir çalışma yapıyor.
köyün imamı.
Hepsini tek tek gösterebilirsin.
Köy, hani köy imamı herkesi karıştırdınız. Ha burada çalışan on beş tane köylü.
İmam da arkadan geliyor. Bak imam direkt arkadan
İmam da
Ya ne
geliyor.
arkadan geliyor, yardımcı
olacak imamlı?
Cemaat yok ya.
olarak.
Belki cemaat buraya gelir.
Tüm herkese katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz de size çok dua ediyoruz.
Abi çorba yeter mi?
Allah razı olsun Sayın Muhtar.
Ya Allah razı sizden de olsun ki ne demek. Bu güzellik, bu şeyi yaptınız bize, daha ne istiyoruz?
Para çektin mi lan dedin yapanın yaptıranın edenin çalışanın.
Bir alan bir dövüyor şimdi bir yapanın da yaptıranın da sebep olan da dedi ki de şimdi tersine söylersin
Yok.
Zaten onun için bakırdım.
Öyle yok. Hadi kalk hadi.
Taş bizim mi oluyor? Koyanlar ayrılır ya bunlarla. Al şu. Ha ha götürün. Al Yusuf şey.
Başka gerek yok abi, başka gerek yok.
Benim kürecim niye arkadaş? Başka kürek arayacağım.
Haydi haydi en çok da sizin resmini çekeceğim ha burada. Karşı yapılana kadar çekeyim.
Şey. Karakuley çek karakule.
Olsun olsun.
Neyse ki demesinler ki gittim yaptı da geldiler.
He.
İbneler.
<laughs>
Ya bizim için demesinler.
Onun üstüne atarım gel.
Çekireyim oğlum, neydi?
Bayburt'a gidelim mi?
Bayburt'ta ne işimiz var ya?
Bir yere gidecek, bir yere gidecek.
Başlarım şimdi Bayburt'una Bayburt'una ya.
Bir yere gidelim.
Zafer durdur kamerayı.
He?
Efendim.
Muzaffer.
Geldim hacı abi.
Aleyküm selam hocam, sağ ol. Ha bu nasıl duracak oğlum?
Ya şu işi.